Ekranların sevilen yaşam tarzı programı Pazar Gezmesi, bu hafta izleyicisini samimi ve sıcak bir ev buluşmasına davet ediyor. Programın enerjik sunucusu Asiye Acar, usta oyuncu Hülya Duyar'ın evine konuk oluyor. Türk televizyon ve sinema dünyasında canlandırdığı güçlü kadın karakterlerle hafızalara kazınan Hülya Duyar, bu kez setlerin ve kameraların dışına çıkarak özel yaşamına dair kapılarını aralıyor. Pazar Gezmesi'nin bu bölümünde Duyar'ın evindeki dekorasyon tercihleri, yaşam alanına yansıyan kişisel zevkleri ve günlük rutinine dair detaylar dikkat çekiyor. Her köşesinde anıların ve sadeliğin hissedildiği ev, izleyiciye sıcak bir pazar evi atmosferi sunuyor. Asiye Acar'ın içten ve akıcı sohbetiyle ilerleyen programda, Hülya Duyar hem kariyer yolculuğundan kesitler paylaşıyor, hem de ekran dışında nasıl bir yaşam sürdüğünü samimiyetle anlatıyor. Sanat hayatında disiplinli duruşuyla tanınan oyuncunun evinde ön plana çıkan dinginlik, izleyiciye de huzurlu bir mola vaat ediyor. Pazar günlerinin vazgeçilmezlerinden biri haline gelen Pazar Gezmesi, bu bölümüyle yalnızca bir ev ziyaretine değil, aynı zamanda tanıdık bir yüzün bilinmeyen yönlerine de ışık tutuyor. Magazin gürültüsünden uzak, sıcak ve doğal anlatımıyla dikkat çeken program, hem Hülya Duyar hayranlarına hem de keyifli pazar içeriği arayan izleyicilere hitap ediyor. Yeni bölüm, Pazar 12.45'te Kanal D'de.